Selamlar Kabalcı kankim, hoş geldiniz. Sevgililer Günü event var. Şu an saat 11 Şubat 14.14. Muhtemelen bir 12 saat önce falan geldi. Gece geldi. Ben biraz hani yeni uyandım, yeni yetiştirebiliyorum. Şimdi event değil aslında. X bonus verip geçmişler. Şöyle bir şey var. İlk önce şuraya bakalım. 11'inden 15'ine kadar. Yani 4 gün sürecek. %350 X, %350 Varex, %350 Drop Rate, %350 Petex var event'ta. Bir de şöyle bir şey yapmışlar. Günlük GM Pot gelecek çantana. Bu GM Pot level 4 olacak. İşte GM Pot bildiğiniz üzere 1 saat kullanılabiliyor. Günlük gelecek. Günlük almazsan mail yok oluyor. Her gün yollanıyor. Sadece giriş yapman yeterli diyor. Bir gün kalacak. Karakter binding oluyor. 11'inden 15'ine kadar her gün yollanacak. Yani şu an oyuna girdim ben diyelim. Direkt çantama, mailime geliyor. Başka bir şey demişler. %350 tamam burası. Blessing Pet Premium Service bonusu stacklenme oluyor herhalde. Stacklenme hakkında sıkıntı yok demiş veya stacklenme olmuyor demiş. Burayı bilmiyorum. Burayı boş bıraktık. Burayı geçtik. Yani 350 X bonus var. Var X bonus var. Drop rate Pet X var. Ekstradan GM Pot geliyor. Bu event bu kadar. 4 gün boyunca bu sürecek. Bildiğiniz üzere yeni event da diğer event 1 Mart'ta bitecek. 1 Mart'a kadar da yeni event gelmez diye düşünüyorum. Ama iyi oldu. X kasacaklara ufak bir yardım gibi olmuş. Biraz kısa oldu ama event kısa, yapacak bir şey yok. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.